Herkese merhabalar. Bugün size MOBİL Stick RGB LED lambaderimizin kurulumunu anlatacağım. Öncelikle ürün size bu şekilde kalın rulo kutuda metal ayağı dışında sarılı bir şekilde gelecek. Paket içerisinden bir adet LED çubuk, bir adet üzerinde QR kodu bulunan kurulum videolarına yönlendirilecek metal ayak, bir adet güç kablosu, bir adet Bluetooth kontrol cihazı. Bu modelimiz sadece Bluetooth üzerinden, uygulama üzerinden sadece telefonla kontrol ediliyor. Kumandası bulunmuyor. Hemen ürünün kurulumuna geçiyorum. Öncelikle metal ayağımızı LED çubuğumuza takacağız. Fakat önemli bir noktaya anlatmak istiyorum. QR kodumuzu kaldırdığımızda burada bir delik bulunuyor. LED çubuğumuz bu deliğe girmeyecek. Çoğu müşterimiz bu hatayı yapıyor. Ürünümüz tamamen ray sistemiyle takılmakta metal ayağa. LED barımızın, LED çubuğumuzun hem en altında hem de ortasında 2 adet ray mevcut. Metal ayaktaki çıkıntı en alttaki raya takılacak. Bizim tavsiye ettiğimiz en alttaki ray. Ortaya raya da takabilirsiniz. Hemen size göstererek takıyorum. Çok basit bir şekilde takılıyor zaten. Metal ayağımızı taktıktan sonra oldu ki LED çubuğumuz yamuk durdu. Bir elinizle metal ayağa bastırıp diğer elinizle LED çubuğa öne, arkaya bu şekilde eğimini verip düzeltebilirsiniz. Daha sonra Bluetooth cihazımızı LED çubuğumuzdaki sokete takmamız gerekiyor. Soketi taktık. Güç kablomuzun bir ucunu sokete, diğer ucunu prize takacağız. Taktıktan sonra ürün çalışmazsa buradaki soketi ters takmış olabiliriz. Hemen çıkartıp tam tersini takıp deneyebilirsiniz. Prize taktığınız an ürünün ışığı yanacaktır. Ben daha önceden takmış olduğum prizimi takıyorum hemen. Gördüğünüz gibi yanlış taktığım için yanmadı. Hemen soketimi çıkartıp tam tersini takıyorum ve ışık geldi.
Bluetooth paketinin içerisinde QR kod mevcut. Buradan ürünün uygulamasını indirebilirsiniz. Alıcımızda QR kod mevcut. Buradan da uygulamasını indirebilirsiniz.